Herkese merhaba, derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bu içerik Kürsü Akademi tarafından hazırlanmıştır. Bugün anayasa hukukunda e, sıkça duyduğumuz ama belki detaylarını tam bilmediğimiz bir konuya dalıyoruz. Kuvvetler Birliği sistemleri. Nedir bunlar, nasıl çalışır, ne gibi örnekleri var? Şöyle bir ana hatlarıyla bakalım diyoruz.
Evet, Kuvvetler Birliği deyince anayasa hukuku bağlamında aslında yasama ve yürütme güçlerinin tek bir devlet organında toplandığı sistemleri kastediyoruz. Bu birleşmede temelde iki şekilde oluyor. Güç ya yürütmede toplanıyor ya da yasamada.
Tamam, o zaman ilk ihtimalle başlayalım. Güç yürütmede toplanırsa ne oluyor? Yani yürütme hem kanun yapıyor hem uyguluyor. Bu biraz şey gibi, hani klasik tek güç odağı.
Aynen öyle. Burada karşımıza iki ana model çıkıyor. Mutlak monarşi ve diktatörlük. Mutlak monarşide hani bildiğimiz gibi bütün yasama ve yürütme yetkileri tek bir kişide, hükümdarda toplanıyor. Devletin en tepesindeki tek otorite o.
Tarihsel örnekleri var değil mi? Osmanlı, Rusya İmparatorluğu gibi.
Evet, onlar klasik örnekler. Günümüzde de mesela Suudi Arabistan gibi ülkelerde benzer yapılar devam ediyor diyebiliriz. Ama tabii modernleşmenin getirdiği bazı farklılıklarla.
Peki ya diktatörlük? Orada da güç tek elde ama fark ne tam olarak?
Diktatörlükte de evet yasama ve yürütme tek bir kişi veya grubun elinde. Ama bunlar demokratik olmayan rejimler tabii. Kendi içinde de önemli bir ayrım var. Totaliter ve otoriter diktatörlükler.
Hmm, totaliter ve otoriter. Aradaki farkı biraz açabilir miyiz? Sadece baskının seviyesi mi farklı?
Baskının seviyesi de farklı ama asıl fark rejimin toplumla kurduğu ilişkide ve hedefinde yatıyor. Totaliter diktatörlükler, işte Nazi Almanyası, Stalin dönemi Sovyetler gibi sadece siyasi kontrolle yetinmiyor. Toplumun her alanına nüfuz etmeye çalışıyorlar. Tek bir parti, her şeyi kapsayan bir ideoloji, yoğun bir propaganda ve baskı. Özel hayat bile kontrol altında.
Yani tam bir toplumsal mühendislik projesi gibi. Muhalefete sıfır tolerans.
Kesinlikle anti-pluralist bir yapı. Otoriter diktatörlüklerse, mesela Franco İspanyası veya Kaddafi Libya'sı, daha çok iktidarı korumaya odaklı. Elbette muhalefeti bastırıyorlar ama totaliterler gibi toplumu baştan aşağı dönüştürme iddiaları genellikle yok. Daha sınırlı bir çoğulculuğa, siyaset dışı alanlarda belki göz yumabiliyorlar ve kitleleri sürekli mobilize etmekten kaçınıyorlar genelde.
Anladım. Bu ayrım önemliymiş gerçekten. Şimdi diğer tarafa bakalım. Güçler yasamada yani mecliste birleşirse ne oluyor? Meclis hükümeti sistemi dediğimiz şey bu sanırım.
Aynen öyle. Bu sistemde egemenlik teorik olarak tamamen meclise ait. Meclis hem yasa yapıyor hem de yürütmeyi kontrol ediyor.
Yürütme organı işte genelde icra vekilleri heyeti gibi isimler alıyor ve doğrudan meclise karşı sorumlu. Meclis tarafından görevlendiriliyor.
En kritik noktası ne peki bu sistemin?
En kritik nokta şu. Meclis bu yürütme kurulunu istediği zaman görevden alabiliyor. Ama yürütmenin meclisi feshetme gibi bir yetkisi kesinlikle yok. Güç dengesi net bir şekilde meclisten yana.
Bunun somut örnekleri var mı tarihte?
Var tabii. En bilinenlerden biri Fransa'daki konvansiyon dönemi, bin yedi yüz doksan iki doksan beş arası. Türkiye'de ise bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasıyla kurulan ilk T B M M dönemi tam bir meclis hükümeti örneğidir. O zamanki icra vekilleri heyeti doğrudan meclise bağlıydı ve onun güvenine dayanıyordu.
Peki İsviçre modeli de bazen benzetiliyor ama tam değil galiba.
Evet, İsviçre benzetilir ama orada önemli bir fark var. Federal Konsey, yani yürütme organı, meclis tarafından seçilse bile görev süresi boyunca güvensizlik oyuyla düşürülemiyor. Bu da ona daha fazla istikrar sağlıyor. Yani tam bir meclis hükümeti sayılmaz o yüzden. Biraz daha farklı bir denge var orada.
Anlıyorum. Yani gücün tamamen mecliste toplanması da sorunsuz değil, istikrarsızlık riski var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Yürütme çok zayıf kalabiliyor, sık sık hükümetler değişebiliyor, meclisteki siyasi çekişmeler yürütmeyi felç edebiliyor, karar alma süreçleri aksayabilir.
Peki bütün bu sistemlere baktığımızda, yani gücün ya yürütmede ya da yasamada toplandığı bu modellere ne gibi bir sonuca varabiliriz? Bunların önemi ne?
Şöyle özetleyebiliriz. Kuvvetler Birliği sistemlerinin özünde, adı üstünde güç yoğunlaşması var. Bu yoğunlaşma mutlak monarşi veya diktatörlük gibi baskıcı yönetimlere kapı aralayabiliyor. Öte yandan meclis hükümetinde gördüğümüz gibi istikrarsızlığa veya yürütmede zafiyete, yani etkisizliğe yol açabiliyor.
İşte bu yüzden galiba modern demokrasilerde hep bir güçler ayrılığı ya da en azından bir denge denetleme mekanizması arayışı var.
Aynen öyle. Bu modelleri, yani Kuvvetler Birliği'ni anlamak, günümüzdeki sistemlerin neden genellikle güçler ayrılığı veya dengesi üzerine kurulduğunu kavramamıza yardımcı oluyor. O potansiyel riskleri bertaraf etmek için.
Evet, bugünkü incelememizde Kuvvetler Birliği sistemlerine, yani gücün ya tek bir yöneticide ya da mecliste toplandığı modellere odaklandık. Kendi iç dinamikleri ve potansiyel sorunlarıyla bu yönetim biçimlerini ele almaya çalıştık.
Belki dinleyicilerimiz için üzerine düşünülecek bir nokta şu olabilir. Tamam, saf Kuvvetler Birliği sistemleri bugün pek yok ama acaba günümüzdeki teoride güçler ayrılığına dayanan sistemlerde bile gücün belli bir odakta, belki fark ettirmeden fiilen yoğunlaşma eğilimi olabilir mi? Sizce böyle bir durumda hangi işaretlere dikkat etmek gerekir? Yani gücün bir yerde toplandığını gösteren emareler neler olabilir?
Çok ilginç bir soru gerçekten. Bu konuyla ve diğer anayasa hukuku konularıyla ilgili daha fazla içerik ve analiz için Kürsü Akademi sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki incelemede tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.